Mahkememiz de sağ olsun efendim hakimimiz iyi insan maşallah. O da mahkeme sonucunda biliyorsun bize üçer yıl ceza verdi.
Evet.
Kız arkadaşlarıma da bana da hepimize çete yöneticisi olmaktan. Ellerine sağlık. Ama bizim işin ilginç yanı hangi maddeden yargılandığımızı bize mahkeme söylemedi. Ben böyle ilk defa görüyorum yani böyle bir şey.
Söylemedi.
Yani bir insan yargılanırken hangi maddeden yargılandığını bilir. Biz bilmedik. Efendim dedik, biz hangi mahkemeden yargılanıyoruz? Bunu hangi davadan yargılanıyoruz? Rica etsek söyler misiniz dedik yani mahkeme istirham ettik. Yok, söylemedi mahkeme. Savunma yapabilir miyiz efendim dedik. Yani sonra yok, ona da müsaade etmiyorum dedi. Allah razı olsun, teşekkür ederiz dedik. İkişer yıl ceza verdi. Bir yılda üstüne ilave etti. Efendim dedik yani elinize sağlık, teşekkür ederiz. Ama gerekçede baktım. Yani hangi sebepten bana yani bir yıl ceza artırıldığını göremedim.
Evet.
Yok.
O da yoktu, evet.
Yazmıyor. Yani bir yıl ilave verdim diyor, ceza verdim diyor. Allah razı olsun, teşekkür ederiz dedik. Peki mahkemeye dedik ki efendim dedik, bakın Yargıtay kararsız kaldı. 4422'den dava bozuldu. 313 mü 220 mi karar veremedi Yargıtay. Yani Yargıtay mahkemeye bıraktı. Siz karar verin. Mahkemede tespit etmediğine göre, edemediğine göre dedik ki efendim o zaman siz Yargıtay'a gönderin dedik. Yargıtay Başsavcılığı dosyayı istedi mahkemeden.
Acil olarak istedi.
Acil olarak istedi. Biz de Ceza Genel Kurulu'nda hangi maddeden yargılanması gerektiğine karar vereceğiz dediler. Evet. Çünkü normalde biz 313'ten yargılanmamız gerektiğine dair Yargıtay içtihatları var. Çünkü 220 4422 ağır bir madde. O bozulduğunda sanığın lehine olan maddenin olması gerekiyor. Sanığın lehine olan, bizim lehimiz olan 313. Biz 220'den yargılandığımızı anladık sonradan. Mahkeme Yargıtay Başsavcılığının talebine rağmen bir yıl dosyayı göndermedi. Ve cezayı verdi. Cezayı verdikten sonra dosyayı gönderdi.
Evet.
Değil mi? Yani ve hangi maddeden olduğuna Yargıtay karar vermeden kendisi mahkeme de bize bu kararı açıklamadan kararı verdi.
Evet hocam.
Ne diyorsunuz derse ellerine sağlık. Allah razı olsun. Çünkü her kararı veren Allah'tır.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Fakat mahkememizin savcısı dedi ki, şimdi bu mahkemenin genel durumunu bir değerlendirdi. Bu arkadaşlar dedi, bu kişiler toplam mesela 10 kişilik bir ekip. Tek bir tane dosya var. Delilleri hepsinin aynı, birbirinin aynı. Tamamının aynı.
Evet hocam.
Yani benimle ilgili delilleri de aynı. Başka kişilerin de aynı. Arkadaşlarımızın bir kısmını 5 kişi kadar kişiye bunlar dedi mahkeme hiçbir suç işlememişlerdir. Dosyada baktığımızda aleyhlerine bir delil yok. Haklarında iddiada bulunan kişiler, yani bunlardan şikayetçi olan kişiler de şikayetlerini geri almışlar. Kendi gönülleriyle samimi olarak geri almışlar. O yüzden bu da geçersizdir dedi. Yani onların verdiği ifadeler de geçersizdir. Ayrıca poliste alınan ifadelerde de kanuni olmadığı için, yani yanlarında avukat olmadığı için ve işkenceyle alındığı için bu yönden de geçersizdir dedi mahkeme. Ve bu çocuklara biz beraat veriyoruz dedi arkadaşlarıma. Şimdi sıra sana geldi dediler. Ben aynı ama aynı ekipteyiz. Bu dosyadaki deliller de bir evvel geçersizdir. Buradaki delil yok derken siz de geçerli burada dedi mahkeme.
Evet.
Aynı konuda, aynı delil, aynı konumda olmanıza rağmen geçerli dedi. Peki efendim dedik, şahitlerin konumu ne dedik? Şahitlerin konumu da geçerlidir dedi. Yani şöyle geçerli. Çünkü siz şahitleri tehdit ettiniz, şantaj yaptınız. Adamlar da geldiler, ifadelerini geri aldılar dedi.
Evet hocam.
Efendim dedik, biz aynı arkadaşlara şimdi şu an aynısına beraat verdiniz. Bu geçersizdir bu ifadeler dediniz dedik. Yani şantaj yok, tehdit de yok. Kendi gönülleriyle bunlar ifade vermişler diyorsunuz. Ama şu anda da şantajla diyorsunuz. Aynı ekibe, aynı kişilere aynı şey söylüyorsunuz dedik. Yani daha değişik söylüyorum. Mahkemenin takdiri. Tamam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. O bir. Daha öncekilere beraat verdiğiniz için dedi savcı, bu kişilere beraat vermeniz aynı konumdalar dedi. Arada fark yok. Her yönden birbirlerine aynılar dedi. Ayrıca siz kendiniz söylediniz dedi, polis ifadeleri geçersizdir dedi. Yani burada polis ifadelerini geçerli kılıyorsunuz dedi mahkemeye.
Evet.
Yani polis ifadesi geçersizse bunlara da geçersiz olması lazım. Aynı durumda dedi. Burada nasıl geçerli olur dedi. Dolayısıyla hepsine beraat vermeniz gerekir dedi mahkeme. Yok dedi, yani savcı dedi.
Savcı dedi.
Yok dedi mahkeme, ben ceza veriyorum, bir yılda ilave ettiriyorum dedi. Allah razı olsun dedi. Teşekkür ederiz dedik. Sonra Yargıtay'a gitti. Yargıtay oho bozdu da bozdu. Şu nedenden, şu nedenden, şu nedenden, şu nedenden saydırdı böyle Yargıtay. Birçok nedenden bozdu. Geri gönderdi. Bu mahkumiyetimizden önce de senin baban sağ olsun, var olsun, Bir toplantı yapmıştı.
Evet hocam. Evet.
Karar açıklanmadan önce. Kimler vardı toplantıda?
Cemil Çiçek vardı. Ali Coşkun vardı hocam.
Adalet Bakanı'ydı.
Evet.
Evet, bunlar birbirlerini tanıyorlar. Ali Coşkun ve Cemil Çiçek.
Evet. Evet. Cemil Çiçek.
Evet. O zaman Adalet Bakanı'ydı.
Evet hocam.
Baban ne diye rica etti Cemil Çiçek'ten Adalet Bakanı iken?
Mahkemede size mahkumiyet çıkmasın hocam inşallah.
İstirham etti.
Evet.
Yani aracı olmasını, mahkemeye telkinde bulunmasını.
Evet. Evet hocam.
Evet.
İnşallah.
Biz tabii Cemil Çiçek gitti mahkemeye telkinde bulundu, telefon açtı, baskı yaptı falan demiyoruz. Fakat bu olay oldu.
Oldu hocam. Evet.
Böyle bir olay oldu. Yani baban görüştü.
Evet.
O hakimi de oraya atayan yine Cemil Çiçek'tir.
Cemil Çiçek, evet.
Evet, çünkü bizim kendi hakimimiz vardı. Ondan sonra devam ediyor. Birdenbire değişti ve o hakim geldi.
Evet.
Aniden. Evet.
Hatta evet.
Ama normal yani Adalet Bakanı olduğu için tabii ki atayacak. Yani kim atayacak başka? Evet.
Sizin mahkemenizdeki eski hakim beraat çıkması yönünde mütalaa vermişti hocam. Bir suç olmadığına dair.
Evet, bir evvelki hakim bu dosyada hiçbir şey yok dedi.
Evet.
Ben yani verdiği mütalada, sonra aldığımız mütalada hiçbir şey yok dedi.
Evet.
Hakikaten beraate gidiyordu zaten. Ama sonra da kendisi de mütalaa verdi. Dosya bomboş dedi. Bunun hakkı beraattir dedi.
Beraat dedi.
Yani mütalası öyle, kendi kanaati öyle. Sağ olsun, var olsun. Çok efendi iyi bir insandır. Mahkeme Başkanı Salih Öztürk Beyefendi. O ben öyle düşünmüyorum dedi. Bastı cezaya. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ama Yargıtay da bozdu.
Evet.
Yani böyle uzun, geniş bir serüven oldu. Yani olaylar.